Fenerbahçe'de Enner Valencia sakatlandı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Enner Valencia ile Ali Şasal, Süper Lig'in otuz ikinci haftasında oynanan Sivasspor-Fenerbahçe maçında ceza sahası içinde çarpıştı. Valencia'nın ambulansla hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Ancak saldırganımız hakkında daha fazla haber almadan ve iyiyse lütfen abone olun ve kanalı güçlendirmek için beğenilerinizi bırakın, devam edeceğiz. Fenerbahçe'nin Sivasspor'u deplasmanda üç bir mağlup ettiği Süper Lig'e otuz ikide talihsiz sakatlık yaşandı. Enner Valencia ile Ali Şasal beşinci dakikada ceza sahası içinde çarpıştı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Enner Valencia'nın bilinci yerindeydi. Valencia'nın hastanede tomografi çekildiği ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Futbol yıldızı, Fenerbahçe karavanıyla İstanbul'a döndü. Bir sonraki videoya kadar erkek arkadaşlarımızın sağlığı için dualarınızı yorumlara bırakın.